Sigara satarak kazanılan paranın hükmü nedir? Son soru. Sigara konusu birçok kardeşimizin başına bir bela. Bütün dünyanın başına bela. Bu bizim e, sorunumuz olmamalıydı aslında. Müslüman dünyanın böyle bir sorunu olmamalıydı. İçki gibi, sigara gibi bir sorunu olmamalıydı. Ama İslam'ı bıraktığımız için, uzaklaştığımız için bunlar hep bizim başımıza birer bela oldu. İslam dünyasında anarşi olmamalıydı. İslam dünyasında ırkçılık olmamalıydı. İslam dünyasında geri kalmışlık olmamalıydı. İslam dünyasında boşanmalar bu kadar olmamalıydı. İntiharlar olmamalıydı. İslam dünyasında böyle bir buçuk yaşındaki bebeğe tecavüz eden alçaklar olmamalıydı. İslam dünyasında ortaokul, liselerde düşük yapan kız çocukları olmamalıydı. İslam dünyasında fuhuş evleri, içki fabrikaları, kumarhaneler, faizli bankalar olmamalıydı, olmamalıydı, olmamalıydı ama hepsi oldu. Hepsi oldu çünkü biz batılı olmak istedik ve şimdi de tokadı batıdan yiyoruz. Allah bize kendi amelimizin cinsinden bir tokat vuruyor. Biz batılı olmak istedik, batılı hayat tarzını benimsedik. Allah da bizi oradan tokatlıyor. İşte batılı hayat tarzı işte budur diyor bize. Sigara helal mi haram mı tartışmalı bir konu. Daha doğrusu mekruh mu haram mı tartışmalı bir konudur. Zaten helal diyen yoktur, mübah diyen yoktur zaten. Arap dünyasında hemen hemen bütün ulema haram demektedir. Tıbbın gelişmesiyle zararları ortaya çıktıkça haram diyen alim sayısı dünyada her gün artmaktadır. Açıkça alenen haram derler yani. Türkiye gibi böyle ülkelerde hala tartışma konusu olsa bile ben mesela hiç görmedim bir cemaate gidip de sigara içen bir insan Arap devletlerinde mesela. Yani bir cemaate gidiyor ama bir adam sigara içiyor yani. Hiç görmedim. Bir cemaate gidiyor ve sigara içiyor. Yani cahil avamdan içenler çok tabii ama bir cemaate gidip de sigara içen ben görmedim. Hepsi sigarayı haram olarak kabul ederler. Çünkü sigaranın o kadar zararı var ki içkiden de beter yani. İçkiden de beter. Yani şu anda mesela bakın Avrupa'da, Amerika'da içki yasağı yok ama sigara yasaklanıyor yani. Yani o kadar zararları tespit olunuyor ki sigaranın artık mekruh mu haram mı tartışmalar bitiyor yani.
Tabi alimler nasıl fetva verecek? Tıp ilminden de istifade ediyor tabi. Tıp ilmine soruyor. Nasıl bir şey bu diyor. Bunun zararı var mı yok mu? Tabi alim doktora bunu sormak zorunda. E o zamanki eski doktorlar işte biraz zararı varsa da çok da fazla bir şey değil falan gibi konuşuyorlardı. Çünkü tıp ilmi gelişmemişti. Şimdi tıp ilmi gelişince, zararları ortaya çıkınca onlar da çok zararlı demeye başladı mecburen doktorlar. O zaman da fetva değişti yani. Tabi fetva değişir yani bilimin gelişmesiyle bazı konularda tabi fetva değişir. Belli başlı haramlar, farzlar değişmez de yani buna benzer konular. Bunlar bilimin gelişmesiyle fetva değişir böyle konularda. Çünkü alim neye göre fetva verecek? Tıp ilmine soracak yani tıpla ilgili bir konu olduğu için. E kendisi doktor değil ki yani. Mecburen tıbba soracak bunu. Kaldı ki her doktor da zaten bunları bilmez yani. Bu özel bir alandır. Bu alanda çalışan bilim adamları bunu bilir sadece. Normal doktor bunlardan anlamaz yani. Normal doktorun bildiği de bizden biraz fazlasıdır yani sigaranın zararları hakkında bildiği üç beş bir şeydir. Ama bu işin bilim adamları bunlar saymakla bitiremiyor sigaranın zararlarını. Onun için böyle bir zararlı maddeyi satmak caiz olamaz yani. Sigarayı satmamak lazımdır. İçmemek lazım olduğu gibi satmamak da lazımdır. Yani bu mekruh olsa bile harama yakın mekruhtur. Tahrimen mekruh yani. Mekruh iki kısım. Tahrimen ve tenzihen. Yani helale yakın mı harama yakın? Bu harama yakındır en azından. En azından. Ya da haramdır. Onun için bunu satmak da tabii ki Müslüman için caiz olamaz. O, o parada da hayır bereket de olmaz. Bir sürü insana sen zulmet, onları sigaraya alıştır, bir sürü gençlere, gençlere sigaraya alıştır. Ondan sonra o parayla da e, ekmek yemek ye, ondan sonraki camiye namaz kıl. Bu yakışır mı Müslümana? Hiçbir yerde satılmasa bu kadar çok yayılmazdı ki. Efendim kara borsa olursa daha kötü oluyor falan. Hadi canım sen de. Kara borsa olursa daha kötü oluyormuş. Bu kadar yayılır mıydı kara borsa olsaydı? Gizli gizli elden ele olsaydı, esrar gibi. Bu kadar yayılır mıydı? Mesela şimdi esrara müsaade etseler nasıl yayılır değil mi? Çığ gibi yayılır yani. O zaman esrara da müsaade edelim efendim, eroine müsaade edelim. Madem ki yasaklayınca daha çok insanlar ona rağbet ediyorlar. Daha çok, daha kötü oluyormuş madem öyle, o zaman her şeyi serbest bırakalım.
Olur mu öyle şey? Kötü şeyler tabii ki yasaklanmalıdır. Bu nasıl mantık yani? Yasaklamak çare değil. Yasaklarsanız da yine bir şey değişmez. Bu sefer gizli gizli alırlar. E ne demek çare değil? Tabii ki yanında eğitim verilecek. Eğitim olmadan tabii ki bir şey olmaz. Her şeyin başı bir kere iman. Siz bir kere iman vermediniz ki neslinize. Siz iman vermediniz siz neslinize. Siz neslinizi ne hale getirdiniz? İşte meydanda nesliniz yani. Anarşisti, hırsızı, alçağı, namussuzu. İşte meydanda sizin nesliniz bu işte. Sizin mekteplerinizin ürünleri bunlar işte. Ben tabii ki işin başı eğitim diyorum. Tabii ki diyorum. İman, tabii ki iman işin başı. Ama o ayrı bir konu. Bir de bu var yani. Kanunla yasaklanması da lazım. Şimdi sadece e, kapalı yerlerde, resmi dairelerde falan yasaklanıyor. Bilmem ne falan. Böyle komik komik gıdım gıdım yani şey yapıyorlar. Adam akıllı yasaklayın olsun bitsin. Yazmış adam sigaranın üzerine. Sigara adamı öldürür diyor. O zaman niye çıkartıyorsun? Adamı öldürür. O zaman niye çıkartıyorsun madem adam öldürüyor? Bunu yazınca suçtan kurtulmuş oluyormuş fabrikası. Kurtuldum mu? Ben diyor yazdım, sen bunu bile bile aldın içtin diyor. Tamam ben suçsuzum diyor. Ya hep böyle formaliteler yerine getiriliyor yani. Formalite. Ya sonuçta sen bu genci alıştırıyorsun. Bu genç büyüklerinden görüyor, alışıyor, canı istiyor falan, bir deneyim hele diyor. Öyle öyle alışıp gidiyor. Yani eğer sigara serbest ol- olması gereken bir şeyse o zaman her şey serbest olsun. Esrar, eroin hepsi serbest olsun. Ya bir de devlet bunun fabrikasını kuruyor. Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var. Bir baba çocuğuna kötü alışkanlık kazandırırsa bu nasıl babadır? Devlet dediğin bunu yapar mı? Fabrikasını kurar mı? Fuhuşhanelerde kızları oralara düşürüyorlar. Herkesin bildiği bir şey değil mi kardeşlerim? Kızları buralara çeşitli yollarla, kimini bayıltarak, kimini başka yollarla, ahlakını bozarak her neyse düşürüyorlar bu zavallı kızları buralara. Sen buna en engel olacağına, buna izin vermeyeceğine, sen bir de bunlardan vergi alıyorsun. İçkiye izin vermeyeceğine fabrikasını kuruyorsun. Sigaraya izin vermeyeceğine fabrikasını kuruyorsun. Ondan sonra bir de der, bir de şunu söylemezler mi? İnsan çatlıyor, ölüyor yani. Zamanımız akıl zamanıdır. Çağ akıl çağıdır, bilim çağıdır. Biz bilimin dediğini yapacağız, Kur'an'ın dediğini yapmayacağız demeye getiriyorlar lafı. Öyle konuşanların niyeti odur.
Bilim çağı falan filan diyenler var ya. Peki madem bilim çağıdır, sizin bu biliminiz işte bakın diyor ki sigara zararlı. Bu üretilmemeli, içilmemeli. Neden sen bunun fabrikasını kuruyorsun? Bilim diyor ki zina kötüdür. Şöyle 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 bir sürü hastalıklara sebebiyet vermektedir. Bu olmamalı. Sen zina evlerine kurulmasına izin veriyorsun. Bilim diyor ki sigara kötü, içki kötü, faiz e, ekonominin belini kırıyor. Bilim bunları hep söylüyor. Sen hangi meselede bilime uydun bugüne kadar söyler misin? Bilime uyulmuyor. Aklın dediği yapılmıyor. Akılla savaşıyorlar. Ondan sonra da bilim diyorlar, akıl diyorlar. Aklın dediğin Allah emretmiş zaten. Aklı yaratan Allah. Yani akıl Allah'ın hatasını bulabilir mi? O Allah zaten, aklı yaratan Allah akla uygun hükümler göndermiş zaten. Allah'ın hangi hükmü, bakın bin dört yüz sene geçmiş üzerinden. Allah'ın hangi hükmü yanlışlığı ortaya çıktı bugüne kadar? bin dört yüz yıl evvel Allah hükmetti, bazı hükümler gönderdi. Bir tane söylerler mi acaba? Allah'ın şu hükmü yanlıştır. Akıl bunu kabul etmiyor. Bu yanlıştır desinler, bir tanesini söylesinler. Bu dinin Allah'tan geldiğinin delili işte bu. Hangi kanun mesela bin dört yüz sene sonrasına hitap edebiliyor? Hangi kanun bin dört yüz sene sonrasını görebiliyor? Allah'ın kanunudur ki on dört asır sonrasını görüyor ve bugün bu kadar ilim geliştiği halde Allah'ın hükmünün bir tanesinin yanlış olduğunu söyleyemezler. Neden Allah'a bırakmıyorlar idareyi? Neden Allah'ın dediği gibi bir dünya meydana getirmiyorlar? Çünkü o zaman kendi saltanatları yıkılacak, ondan korkuyorlar.